Gürcistan'ı salladık, Avrupa basını şaşkın, Kenan Yıldız yine sen, Avrupa Kenan Yıldız'ı konuşuyor, İtalya sihirli vuruşuyla maçın kilidini açtı. A Milli Futbol takımımızın Gürcistan karşısında elde ettiği 4-1'lik tarihi zafer Avrupa basınında geniş yankı buldu. İtalya'dan İspanya'ya, Gürcistan'dan tüm Avrupa'ya kadar herkesin gündeminde artık bir isim var: Kenan Yıldız. İtalyan spor gazetesi Tuttosport manşetini net attı. Kenan Yıldız, yine sen, Juventus'tan Türkiye'yi bir sevinç daha. Gazete, Kenan'ın maçın kilidini sihirli bir vuruşta açtığını yazarak performansını övdü. Bir diğer İtalyan kaynağı Tutto Mercato ise Juventus ve Inter Türkiye'yi zafere taşıdı. Kenan Yıldız ve Hakan Çalhanoğlu Gürcistan karşısında yıldızlaştı ifadelerini kullandı. İspanyol basını ise gözünü Arda Güler'e çevirdi. Mundo Deportivo, Arda Güler'in Türkiye'si pes etmiyor başlığıyla genç yıldızın mücadele azmine dikkat çekti. As gazetesi ise Montella'nın takımının bambaşka bir takım gibi göründüğünü yazarak İspanya mağlubiyetinden sonra Bulgaristan'ı 6-1, Gürcistan'ı 4-1 yenerek büyük bir dönüş yaptılar yorumunda bulundu. Gelelim Gürcü basınına. Orada ise büyük bir hayal kırıklığı var. Sportal, tam bir felaket, Gürcistan milli takımı Türkiye tarafından mahvedildi manşetiyle yenilginin ağırlığını anlattı. Lelo gazetesi, final maçı böyle kaybedilmez, yeni fikirlere sahip bir koça ihtiyacımız var diyerek teknik ekibe sert yüklendi. Crystal Sport ve Gol.ge de aynı tonda tepkilerini dile getirirken News Hub'sa Gürcistan son derece kritik maçta Kocaeli'nde Türkiye'ye yenildi başlığıyla maçı özetledi. Sonuç olarak Kenan Yıldız'ın büyüyen yıldızı, Arda Güler'in sahadaki zekası, Hakan Çalhanoğlu'nun liderliği ve Merih Demiral'ın direnciyle milli takım Avrupa'da konuşuluyor. Avrupa basını yazdı, biz de gururla söylüyoruz. Bu takım başka bir takım, bu çocuklar tarih yazıyor.